Merhaba arkadaşlar, benimle beraber tavus kuşu yapacak. Deyip beni görmüyordunuz değil mi? Derdim. Arkadaşlar şimdi tavus kuşunu yapmaya başlayayım. Arkadaşlar ilk baş böyle bir dayadınız oluyor. Böyle bunu dağıtıyordunuz. Şimdi dağıtacağım arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar bu arada ben bir tane dana yapmıştım. Onu da duyanıyor. Arkadaşlar bir de böyle anahtar yapabilirdiniz. İsterdiniz. Ben en beğendiğim danadı yapacağım. İki tane danadım olacak. En beğendiğimi getireceğim. Orada. Şimdi arkadaşlar bunları getireceğiz. Böyle bir de yaptık. Arkadaşlar bundan iki tane tutacağız. Böyle getiriyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben dörde yapacağım. Tavus kuşuma değil. Dörde yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Ben dörde yapacağım. Dördeyi güzel duruyor. Tavus kuşu. Böyle arkadaşlar iki tane daha tuttu. Dördüncü de. Böyle bunu da dökeceğim. Böyle dökelim. Böyle bizim de döküyorum arkadaşlar eşyalarından doyanaya. Dördüler de biraz yiyordu. Böyle arkadaşlar dökmeye devam ediyorum. Burayı da elimle yapacağım. Orada arkadaşlar. Şimdi bunu yapıştıracağım. Ay, düştü. Bunları küçük de yapıştıracağım. Arkadaşlar orta boyayı orta boya yapıştıracağım. Küçük olanları da küçük de yapıştıracağım. Böyle arkadaşlar yapayım. Böyle arkadaşlar yapıştırıyorum. Ay, düştü arkadaşlar.
Yapıştırdım. Ve bunu arkasına döndürüyorum. Oldu. Böyle bitiyor arkadaşlar. Ondan sonra bu üstüne de yapıştırıyorum. Ay, elime yapıştırdım. Böyle yaptım arkadaşlar. Ve yapıştırdım. Şimdi arkadaşlar böyle yapıştırdım. Bu bizim de yapıştırdım. Böyle oldu arkadaşlar. Ben ama bunu yapıştırdım. Bunu denemedim. Onun için bunu yapıştırdım arkadaşlar ben. Şimdi bu bir yerimi yapacağım. Arkadaşlar burada renkli renkli dışlarımız var. Kırmızı var, yeşil var, sarı var ve beyaz var. Arkadaşlar şimdi bunlardan bir renk seçeceğim. Ben sarı rengi seçiyorum. Çünkü sarı renk daha var duyar diye düşünüyorum. Arkadaşlar alt tarafında beyaz tahtayım. Böyle beyaz yapın. Böyle bitiyor arkadaşlar. Ondan sonra bir tane böyle bir dizeceğim. Böyle gidelim. Arkadaşlar böyle bir dizdim. Şimdi arkadaşlar burayı değiştireceğim. Çekiyorum. Çektim. Yok değiştirdim. Arkadaşlar değiştim diyorum hemen defneye baktığımda. Ben arkadaşlar yaptım işte. Bundan iki tane çıktı. Ben birini duyandan bunu duyandan ben. Böyle yapayım. Bunu denaya doyayım. Ay. Bitti. Şimdi arkadaşlar bunları yapıştırdım.
Bu istediğini böyle yapıştırdım. Kafasını da kırmızıya ne yapsam, yok, beyaza yapacağım kafasını arkadaşlar. Beyazı da rastlıyorum. Beyaz yerinde rastladım. Şimdi arkadaşlar bu beyaz yerinde kafasını dizeceğim. Böyle yapayım. Bekliyorum arkadaşlar kafasını duranda. Kafasını istediğiniz modelde yapabilirim. Ben bu modelde yaptım da ustasının kafasını. Sonra arkadaşlar yamuk olan yerlerini desteğe düzeltiyorum. Düzelttim. Şimdi arkadaşlar sarıyı duyandan sarıyla bir şey yapacağım. Böyle bir şey dizdim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu dizeceğim. Düşüyor arkadaşlar. Benim uzağa duracağım düşmedin diye arkadaşlar. Böyle arkadaşlar desiyorum. Böyle deseyim bakayım. Buradan da deseyim. Oluyor yavaş yavaş arkadaşlar. Oldu. Bir tanesini duyandan ben bunu duyandan bunu da denaya duyacağım şimdi. Bunu duyanmaya da yer verdim arkadaşlar ben. Şimdi arkadaşlar bu listeyi duyandan listeyi de böyle rastlıyorum. Hepsini de böyle rastlayacağım arkadaşlar. Böyle arkadaşlar onun gibi düşüp bir şey dizeceğim bunda da. Arkadaşlar sonra neden düşük şeyler diziyorum onu da göreceksiniz birazdan. Arkadaşlar şimdi bantlarımı birleştireceğim. Bu düşükler için düşük birimi duyandan. Böyle anahtar yapacağım.
Açtım arkadaşlar. Şimdi yapıştırdım. Şimdi arkadaşlar bunun zamanını büyüdüm. Böyle duyuyorum bu bizim de arkadaşlar. Ay, yapıştı derdi oraya. Tutarttım. Tutarttım arkadaşlar. Şimdi bunu da üstü doyurdum. Şimdi arkadaşlar bu isteği yapacağım. Şimdi arkadaşlar bu isteği bunu yapıştırıyorum. Yapış. Ay. Arkadaşlar ben bunları yapıştırıp durayım, böyle yapamayacağım. Arkadaşlar ben donadını yaptım şimdi. Arkadaşlar dafadını da yaptım. Bu bir cimri oldu. Böyle yakından göstereyim. Arkadaşlar şimdi dırdımızı da yapıştıracağız. Sonra da dördümüzü yapacağız. Şimdi defadayım bunu. Birbirimize. Biraz önümü böyle düzenleyeyim. Bunları denaya böyle. Böyle arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar dırdımı doyuruyorum buraya. Şimdi arkadaşlar yapıştıracağım bunları. Şimdi arkadaşlar bunun defadından başlayacağım. Defadını yapıştıracağım. Dırdın üzerinde yapıştıracağım arkadaşlar. Oturmuyor. Arkadaşlar ders yemedim, o yüzden oturmuyorum. Şimdi ama attım arkadaşlar. Şimdi de fazına yapıştırıyorum. Bunu. Defadını yapıştırıyorum. Bunu da ayırdım. Altına koydum. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey oldu. Şimdi arkadaşlar hemen danadını da yapıştıracağım. Böyle. Orada. Şimdi arkadaşlar danadını yapıştırıyorum.
Böyle yapıştırayım. Kanadını da yapıştırdım arkadaşlar. Kanatlarını da yapıştırdım ve bitti de tavus tuttum. Bastırayım arkadaşlar. Böyle bastırdım. Umarım arkadaşlar gerçekçi gibi olur. Tavus tuttu. Yaptım bunu da. Şimdi öbür kanadını yapıştırdım. Bebek gibi oldu arkadaşlar. Ama sonra eğer de ben de. Arkadaşlar bir de ayağını yapmayı unutmadım. Ayağını şimdi yapayım hemen. Arkadaşlar bu şekilde oldu tavus tuttum. Ayaklarını da yaptım. Böyle bir tavus tutum oldu. Dördünü de yaptım. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri yapmayı unutmayın. Sizleri dostlarım, hoşçakalın.